Arkadaşlar bugün sizlerle ben sonunda dışarıya çıkabildim. Dışarıda çok güzel çimenlikler var. Çok yeşil her yer. Değil mi anneciğim?
Merhaba. Evet, merhaba arkadaşlar. Evet.
Merhaba.
Uzun bir aradan sonra Zehra ile biz dışarıya çıktık ve tabii Aliasaf da burada arabasında oturuyor şu an.
Evet. Burada biz dışarıda çok sıkıldık ama yarın dışarıya çıkabilecekmişiz.
Evet, Zehra maskesiyle çıktı çünkü maskesiz dışarıya çıkmak.
Hı hı. Ve çıkmamalıyız.
Evet.
Çünkü mikroplar bize yapışır. Maskemizi çocuklar takmazsa dışarıya giderken mikroplar bize yapışır ve biz ölürüz.
İstersen şöyle maskeni indir, azıcık konuşurken arkadaşların görsün seni. Sonra tekrar takarız.
Ve biz de hasta oluruz. Değil mi anneciğim?
Evet. Evet anneciğim. Evet, çimenlere geldik çünkü parka gitmiyoruz şu an hemen.
Evet. Parka gitme, gidersek mikroplar bize yapışabilir. O yüzden
Zehra sepetini de almışsın. Ne yapacaksın sepetini anneciğim?
oynayacağım.
He, oyna hadi bakayım, ne getirdin sepetinde? Ama o senin piknik sepetin. Piknik mi yapacaksın?
Evet de bebeğimi koydum.
Niye bebeğini koydun piknik sepetine anneciğim?
Çünkü bebeğimi koydum işte orada ağlar diye evde. O yüzden bunu aldım.
Ha, bebeğini de getirdi.
Evet, bebeğimi de.
Evet, bir tane daha bebeğimiz var burada. O da arabasında durmak istemiyor şu anda. Anneciğim seni de indireyim mi arabandan? Azıcık oynamak ister misin? Aliasaf. Ha, indireyim anne. Evet Aliasaf. Zehra ne yapıyor bakalım.
Şimdi ben onu uyutayım da uyusun birazcık. Sonra mamasını yedireceğim. Piş.
Evet Zehra, çimenlerde oynamak güzel mi anneciğim?
Evet güzel. Çünkü her yer yemyeşil. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı yemesin lahanayı.
Zehra bebeğini uyutuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ninni söylüyor.
Ee, e, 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 evet.
Kardeşine de söylüyor bazen değil mi Zehra?
E, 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 e. Uyudu.
Uyuttun mu bebeğini?
Evet uyuttum.
Şimdi ne yapacaksın? Bence çimenlerde azıcık dolaş bence.
Evet şimdi bunu nereye koyayım ben şimdi?
Birazcık koş. He, Ali Asaf'ın yanına koy anneciğim, orada uyusun o da.
Tamam.
Dur anneciğim, kardeşini de çıkartalım arabasından o da. Azıcık çimenlerde bir hava alın, oynayın.
Tamam anne, benim canım dondurma istedi.
Tamam, azıcık çimenlerde oynayın da sonra ben size dondurma alacağım.
Tamam anne.
Hadi bakayım.
Hadi yakalamacılık oynayalım mı?
Hadi Ali Asaf'la oynayın.
Gel bebeğim. Uyuyor o da. Şu tarafı.
Senin bebeğini almak istiyor.
Evet Aliasaf hadi.
Tamam alsın kızım, bırak oynasın o da.
Yakalamacılık oynayalım. Yakalamacılık oynayalım. Koş. Koş.
Aliasaf ay Zehra'nın bebeğini aldı gidiyor.
Koş Aliasaf koş.
Düşer anneciğim, düşer düşer. Ay ne yaptın?
Her şey tat. <laughs>
Hayır olamaz. Zehra'nın bütün eşyalarını Aliasaf döktü gördüğünüz gibi.
Hey, ver şunları.
Benim var.
Ay anneciğim. Hadi o zaman marketten dondurma mı almak istiyorsun?
Evet. Evet, marketten dondurma almak istiyorum.
Tamam, biz dondurma almaya gidiyoruz.
Görüşürüz. Ben dondurma almaya gittim ama içeriye giremedim. Annem gitti aldı, değil mi anneciğim?
Evet anneciğim, çocukları içeriye almıyorlarmıştı.
Evet, çocukları içeriye almıyorlar.
Yasakmış. O yüzden ben size dondurmayı aldım geldim.
Evet, dondurmayı aldık, gel.
Evet, şu an Zehra dondurmasını yiyor.
Evet.
Afiyet olsun anneciğim.
Teşekkürler.
Evet, Aliasaf'a da bir bakalım. Aliasaf da şu an dondurmasını yiyor gördüğünüz gibi ve her yeri batırmış bir durumda.
Hı hı, dondurmayı. Evet.
Evet, bugün bugün dışarının keyfini mi çıkartıyorsun Zehra?
Dondurmayı. Evet, çok güzel böyle güneşli.
Evet, hadi size afiyet olsun. Bay bay kızım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı, bizim bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın.